Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli Müslümanlar. Buhari Der ailesi olarak iki bin yirmi beş yılı Adana genel olaraktan piknik organizasyonumuz için hazırlıklarımızı yapıp misafirlerimizi de alıp ya Allah Bismillah deyip inşallah yola doğru çıkıyoruz. Kamp alanımız Örcün'dür. Allah-u Teala Azze ve Celle bugünümüzü hayırlı eylesin. Gençlerimizle beraber, öğrencilerimizle beraber inşallah bugün hep birlikte eğleneceğiz. Doğru mu çocuklar? Evet. Allah-u Teala yar ve yardımcımız olsun.
Bu yolda hep kararlılar, Kur'an'ın o gür sesini çağlara ulaştırırlar.
Kur'an'ın o gür sesini çağlara ulaştırırlar. Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır. Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır. Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır. Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır. Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır.
Yetim kalbine dokunur, mazlumlara umut olur. Her zaman din kardeşiyle Allah için birlik olur.
Her zaman din kardeşiyle Allah için birlik olur. Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır. Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır. Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır. Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır. Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır.
Programımızın akışı kelamların en güzeli Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacak inşallah. Akabinde inşallah bir sabah sporu yapalım diyoruz. Hemen voleybol sahasının karşı tarafı boş alanda abiler birazdan toplanacağız. Biz spor yaparken görevli kardeşlerimiz de inşallah bize kahvaltı hazırlayacak. Sporun hemen akabinde değerli abilerim kahvaltı yapacağız ve ardından etkinliklerimiz olacak. Voleybol turnuvamız olacak. Çocuklar için de etkinliklerimiz olacak. Çocuk çalışmasında da çocukların etkinliğinde de değerli Bilgehan hocamızla Ömer Gülmüş hocamız görevli olacak. Çocuklarımızı da bu iki hocamıza yönlendirirsek hemen benim sol tarafımda bulunan boş alanda çocuklara da çuval giydirme, halat çekme ve futbol içerikli etkinliklerimiz olacak inşallah. Akabinde öğlen yemeği için hazırlık yapacağız. Kardeşlerimiz öğlen yemeğini hazırlarken biz abdestlerimizi alıp namaza hazırlık yapacağız. Öğlen namazına duracağız. Öğlen namazını kılıp inşallah Grup Diriliş'e sahneyi teslim edeceğiz abiler. Grup Diriliş bize ezgi ve marşlarını okuyacak. Akabinde bir selamlamamız olacak. Ve inşallah Ramazan Zembil hocamız da bize sohbet verip, değerli hocamızın değerli nasihatlerini dinleyip Allah'ın izniyle öğlen yemek servisimiz olacak abiler.
Baharlarıdır Allah Allah nidaları, müminlerin
Her şey şeriat iki. Her şey şeriat iki.
Müminlerin nişanıdır.
Gelin ey Müslümanlar, Rahman'a kulak verelim. İslam'ın hoş sedasında, hak yolunda birleşelim.
İslam'ın hoş sedasında, hak yolunda birleşelim. Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır. Allah Allah nidaları, müminlerin nişanıdır. Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır. Allah Allah nidaları, müminlerin nişanıdır. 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 Kardeşliğin zamanıdır, diriliş baharlarıdır. Allah Allah nidaları.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah, sizleri sormak sizler nasılsınız?
Hamdolsun, Allah razı olsun. Hocam nasıl, programımızdan memnun musunuz?
Çok memnunuz. Allah sizlerden razı olsun. Özlediğimiz bir programdı.
Allah
Rabbim katkı verenlerden razı olsun.
İyisiniz. Hocam Mersin'den katılıyorsunuz.
Evet hocam.
Allah razı olsun. Var mı hocam programımızda bir eksik?
Allah razı olsun. Her şey e, düşünülmüş. Her şey çok güzel. Allah Azze ve Celle bundan sonraki programlarda sayımızı çoğaltmayı bize nasip etsin.
Amin inşallah.
Allah Azze ve Celle bu programların yeni gençlerin, yeni delikanlıların hidayetine vesile olmasını diliyoruz.
Allah,
Allah razı olsun.
Hayırlı kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize Allah razı olsun. Elinize kolunuza sağlık.
Allah razı olsun.
O da yeni gelen arkadaşlar var. Kendilerini şu an bu ortamı görünce elhamdülillah çok sevindiler. Demek ki bizim kardeşlerimiz e, Tarsus'ta olan bitenle değil, sınırlı değil. E, elhamdülillah ki ne e, dışarılarda bulunan çok kardeşlerimiz olduğunu söyleyenler oldu.
Allah Azze ve Celle emeklerinize sağlık, karşılığını versin, ecrini versin inşallah. Çok müstefid olduk, çok faydalandık. E, kardeşlik iklimini gördük. Kardeşlik ikliminden kaynaklı e, kalbimize inşirah geliyor. Yeşer, yeşerdiğimizi hissettik şu an. E, Allah Azze ve Celle böyle vesilelerle kardeşliğimizi pekiştirsin inşallah.
Allahu Teala Müslümanların ülfetini, muhabbetini artırsın.
Biz inanıyoruz ki gerçekten birbirini benimseyen, birbirine inanan topluluklar biiznillah İslam'a hizmet etme e, imkanı bulacaklardır. Çünkü e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sizin de malumunuz, Medine'ye geldiğinde imkanların kısıtlı olduğu bir dönemde ilk yaptığı işlem mescidi bina etmektir. Niye? Bir merkez olacak. Müslümanların omuz omuza geldiği, duygularını temasla böyle e, hissettirdiği ve hissettiği bir e, onlara ait bir mekan ki Mescid-i Nebevi inşaat etti. İnşa etti. İkinci hemen aşamada Müslümanlar arasında kardeşlik müessesesi kurdu. Bu çok önemli. Yani ve e, lafta olan bir kardeşlik değil.
Spor etkinliği, top etkinliği, çok güzel şeyler var.
Tamam, Allah razı olsun. Evet, şu kardeşlerimize de soralım. Selamünaleyküm. Nasılsınız kardeşlerim? Nasıl program, güzel mi?
Güzel abi. Allah Allah'a çok şükür. Eğleniyoruz. Hepiniz.
Beğendiniz mi?
Evet, beğendik.
Selamünaleyküm. Hafızım nasılsın? İyi misin Hamed'im? Allah razı olsun. Hocam nasıl program? Programımız güzel mi? He?
Hoşuma gitti yani. Çok güzel.
Hoşunuza gitti mi? Eğleniyor musunuz hocam?
Aynen.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Hafızlıkta kaçtasınız hocam?
Bu hafta inşallah on beşinci tura geçeceğim.
Maşallah bu hafta on beşinci tura geçecek inşallah. Allah sizden razı olsun. Buharilerin hafızlarından olacaksınız inşallah. Rabbimiz sizi salihlerden etsin. Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah.
Müminlerin nişanıdır. İslam'ın hoş kardeşliği, haktan gelen bir rahmettir. Allah için şunu bilin, yetim bize emanettir. Allah için şunu bilin, yetim bize emanet.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها.
Uzaktan ve yakından bizleri kırmadınız ve buraya geldiniz abiler, kardeşler. Bu bağlamda gönül dolusu sevgimizi, muhabbetimizi inşallah sizlere sunuyoruz.
لبيك اللهم لبيك.
لبيك إسلام البطولة كلنا نفدي الحمى،
كلنا نفدي الحمى.
لبيك واجعل من جماجمنا لعزك سلما،
سلما سلما.
لبيك إسلام البطولة كلنا نفدي الحمى.
İşte çöl aslanları, Hamza'nın torunları, Muhammed'i yiğitler getirir baharları.
Allahu Teala Celle Celaluhu Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbim kelimelerinin sayısınca, yarattıklarının sayısınca ona hamdü senalar olsun. Rabbim bizden kabul eyle ya Rabbi.
Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır. Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır. İslam'ın hoş kardeşliği, haktan gelen bir rahmettir. Allah için şunu bilin, yetim bize emanettir.
Kıymetli Müslümanlar, Allah'a hamdolsun ki, Rahman'a sonsuz kere şükürler olsun ki iki bin yirmi beş yılı Buhari Der ailesi olarak piknik organizasyonumuzu elhamdülillah tamamladık.
Allah için şunu bilin, yetim bize
Allah-u Teala'ya ne kadar şükretsek azdır. Gerçekten bugün innemel müminne ihvetun, yani müminlerin kardeş olduğunu biz yakinen anladık. Elhamdülillah ki bugün programımızı yedi yüz ile sekiz yüz arası Müslümanla beraber icra ettik. Müslümanların Allah rızası için bir araya geldiğine tekrardan şahitlik ettik. Biz inanıyoruz küfür ehli küfür davasında, boş ideolojilerinde bir araya geldiği gibi biz Müslümanlar da Allah'ın izniyle Allah'ın rızası için bir araya gelip bir çatı içerisinde olup yeryüzünde İslam nizamını hakim kılmak için mücadele edebiliriz. Allah-u Teala Azze ve Celle Gazze'deki kardeşlerimize yardım eylesin. Rabbimiz Allah Azze ve Celle onlara zaferler versin. Allah-u Teala Yemen'deki, Afrika'daki, Doğu Türkistan'daki ve dünyanın en ücra yerindeki Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin ve bizleri de onlara hizmetkar eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Katılım sağlayan tüm Müslümanlardan, hocalarımızdan, abilerimizden Rabbim razı olsun. Emeği geçen tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun. Rahman'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Nice hayırlı programlarda buluşmak üzere.
Müminlerin nişanıdır. Allah Allah nidaları müminlerin nişanıdır.